Yepyeni bir Antiroyal videosundan hepinize selamlar arkadaşlar. Yeni videomuza hoş geldiniz. Sezonu Kıvılcım videosuyla beraber bitireceğiz. Bir haftadır zaten Kıvılcım maçları çok isteniyordu. Ben de çekebilmek için yan hesaba geçtim. Ondan önce söylemem gereken bir şey var. Yeni sezonda biliyorsunuz ki büyücü evrimi geliyor. Yani bayağı da güçlü bir evrim. Zaten shorts videosu olarak falan e, paylaşmıştım. Oradan istiyorsanız bakabilirsiniz. Büyücü evrimini bedavaya getirebileceğiniz bir yol var. Sponsorumuzla beraber bir çekiliş başlatıyoruz. Bu çekilişten aldığınız elmas peslerle büyücü evrimini bedava açabilirsiniz. Elmas pesler haricinde altın pes kazanan arkadaşlarımız da olacak zaten. Çekilişe nasıl katılacağınızı anlatıp sonra videoya devam edeceğim. Şimdi arkadaşlar bahsettiğim çekilişe nasıl katılacağınızı anlatacağım. Yapmanız gereken çok basit. Yorumlarda sabitlenenler kısmına ben bir link bırakacağım. Siz o linke bastığınızda sizi bu görmüş olduğunuz sayfaya atıyor. Hesabınız yoksa Gmail hesabıyla ücretsiz bir şekilde kayıt oluyorsunuz. Zaten sağ altta hesabım diye bir yer yazıyor. Oradan üye ol kısmı var. Hemen oradan yapabiliyorsunuz. Ondan sonra kayıt olduktan sonra aynı linke basarak ya da ana sayfadan çekilişler kısmından katıla basıyorsunuz. Direkt şuradan göstereyim, aklınızda kalmasın. Buradan bak üç noktaya bastığınızda çekilişler var. Oradan gelip buradan e, çekilişe katıl bile diyebilirsiniz yani. E, bu kadar basit. Ondan sonra çekiliş salı günü akşam saat dokuz gibi açıklanacak. Kazananların Gmail hesabınıza, bu kayıt olduğunuz Gmail hesaplarınıza bir kod geliyor. O kodla beraber Royal Pass'lerinizi alıyorsunuz. Kazanamayan arkadaşlar da büyücü evrimini açacak olan e, Royal Pass almak isteyen arkadaşlar da bu siteden almanızı tavsiye ediyorum. Güvenlik konusunda bir sıkıntı yok. Son derece güvenilir. Aynı zamanda yüz lirada indirimli almış oluyorsunuz Royal Pass'i normal diğer sitelere ve oyunun sitesine göre. Yani en azından bir dürüm parası cebinize kalmış oluyor anlayacağınız. Neyse arkadaşlar, kaldığımız yerden videoya devam edelim. Evet arkadaşlar, kaldığımız yerden devam ediyoruz. Normalde videoyu daha erken açmıştım. Bayağı bir kupa düştük. Çünkü bu hesaba hiçbir yatırım yapmadım. Bundan sonra yapmam gerekiyormuş, onu anladım. Hani para anlamında bahsediyorum yatırım diye. Ee, bu Kıvılcım destesinden kendimi bir an önce kurtaracağım. Bir de kale birliği normal Prenses Kulesi olduğu için nihai şampiyonda deste ön plana çıkıyor. Deste de kötü olunca yapacak bir şey yok. Yani her maç ya Elektro Ejderha ya da ona benzer desteler atıyor karşımıza. Bakalım. Şöyle arkadan şimdilik bir çıkalım bakalım. Ata ona göre yaparız. Şöyle Cehennem Ejderhası büyük ihtimalle var. O yüzden maç bitmiş gibi aslında şu an. Hani alev topumuz falan olsaydı en azından belki Barbarı bile vardır da. Ona şöyle bir oklar atalım ya. Lanet olsun. Tamam, biz şu an kale takasından daha iyi bir seçenek benim için yok. Bir de minyonlar atalım şöyle. Neyse, en azından bombacı iyi çalıştı orada. Tamam, bombacı gayet güzel çalıştı. Hasar olarak e, geride olabiliriz ama En azından cehennem ejderhası veya barbar... Aa, barbar attı. En azından cehennem ejderhası veya barbarı yok diyecektim de var. Attı. Yani yapacak bir şey yok arkadaşlar. Kıvılcım zaten bu yüzden oynamıyorum. Bu sezon hiç oynamayacaktım normalde. İyice sıfır. Ama e, siz çok istiyordunuz. Yani yorumlarda çok görüyordum. Kıvılcım oyna, Kıvılcım destesine tekrar dön falan diye. Bunu mecburen yan hesaba geçip oynuyorum. Çünkü ana hesapta Kıvılcım on dört level, on beş değil. Şimdi şöyle belki minyonlarla erken kesmeyi dener diyecektim. Denemedi. Bir de öfke basalım, onlar erken gebersin. Bombacı çok güzelsin. Kıvılcım işe yara bakalım. Çok güzel. Şimdi şuradan bir minyonlar atalım sadece. Bunu birazcık zorlayalım. İki taraflı hata çıkacağım. Barbarları bir taraftan atabilir sadece diye. Çok güzel. Kıvılcım hadi bakalım lan. Ha, mini P K neyse vurmadı da. Tamam aldık. Tamam şöyle rakibi tebrik edelim anti olduğu için. Yandaki arkadaşa tebrik ediyorum. Bu kadar aynı anda atması. Evet. İyi bari. Yani eşleşmeler bok gibi gidiyordu. En azından bir tane maç aldık. İnşallah devamı da gelir. Bu arada videoya beğeni atmayı unutmayalım arkadaşlar. Atan herkese teşekkür ediyorum derken alfabesine soktuğum geldi gene. Bakalım ne yapacağız neyse. Yani bunlara zaten eşleşme olarak e, sürekli avantajlı olduklarını söylemiştim. Adam atsın ilk kartını görelim. Evet. Bunda cehennem ejderhası da vardır. Diğerinde sadece mesela barbarlar falan vardı ya. Bunda cehennem ejderhası da vardır. Bakalım. Anlayacağız zaten şu an. Çok sıkıntı yok o yüzden. En iyi ihtimal sadece barbarları olması. Bu en iyi ihtimal. Şöyle bir deneyeceğim şansımı gene de. Cehennem ejderhası vardır deyip de hiçbir şey yapmamaktan gene de iyidir. Şöyle bir bombacı da atalım. Barbarlar yüzde yüz vardır. Evet. <sighs> Gene çok kötü başladık. Tamam şöyle çekelim onu. Yani artık bu kule birliği, yeni gelen kule birlikleri o kadar etkileyici ki, ya o kadar güçlü ki, etkileyici derken o kadar güçlü ki şu anki kule birlikleri acayip hiç iş yapamıyor yani normal kule birliği. Konuşamadık ama siz anlamışsınızdır benim demek istediğim. Yani Prenses Kulesi şu an hiç çalışmıyor. Gayet Türkçe söyleyebilirmişim ama niyeyse aptal aptal yaptım kendimi. Tazı bastığı anda bir dev goblin denesek mi acaba? Şimdi solu solu alsam ne olacak şu an gibi bir düşünce de var kafamda da. Bas tazıyı. Barbarlar atana kadar amacım evrimli bombacıyı çevirmek. Şöyle bir de evrimli bombacı atalım. En azından barbarlarla atağa gelemesi. Güzel.
Neyse adam şimdi hiçbir şey yapmadan bu kulemizi düşürecektir. Minyonları zaten oklar atacağı için atıyorum böyle ama bir önemi çok yok bence. Aa, aa ben diğer kulemizi almadığı için ana kulemiz açık değil. Mini P K'yı tutturursak tatlı olur. Cehennem ejderhası da varmış bu arada gariban Japon'un. Japon olduğu için gariban yani. Şey, başka bir anlam yok. Şöyle bombacı atmış olmak için atalım. Tamam, bir de şöyle yapsak. Hmm. Dev Goblin bizi buradan kurtarmaz ama. Şöyle bir... Valla üç taç vereceğiz ama yani vermemenin bir yolu olmadığı için. En azından şöyle ikinci tacı almaya çalışalım bari. Tamam. Yani arkadaşlar adam sadece tazı atıp arkasına balon attı. Bu gariban bir oyuncu. Bir de böyle emoji atar. Çünkü bunlar dediğim gibi fıtraten ezik oldukları için hani e, kendilerini oyuncu zannediyor. Adam mesela şu an demiyor. Ulan eşleş, cehenneme bak göstereyim eşleşmeyi ben bir de öyle konuşalım. Şimdi ulan adam demiyor şunu. Lan bende cehennem ejderhası var. Evrimli barbar var. Evrimli çarpma var. Hani kıvılcım için yani. Anlatabiliyor muyum? Ya bu desteği kör olsa koklayarak üç taç alır zaten. Hani hiç ki karşılığında hiçbir kale bile vermemesi gerekiyor da. Hani bu tarz eşleşmede. Ama adam Japon olduğu için bunu düşünemiyor. Ha, bu da zaten dediğim gibi son kıvılcım videosu. Yeni sezonda çeksem de en az on beş gün ara vereceğim bu lanet, bu illet hastalığa, hastalığına neyse. Tamam, siktir edeceğiz onun yaptığı hamleyi. Biz arkadan çıkalım. Yeni kule birliği olmadığı için bunu tutamıyoruz. Ki benim anlamadığım, yeni kule birliği bu kadar da metadayken adam nasıl duvar yıkıcı bu şekilde ortadan, hani gerçi ortadan bizim kaleyi gördüğü için basıyor da. Ha nasıl bu desteği bu kadar rahat oynuyor acaba? Biz olsak eşleşme acayip kötü olurdu. Neyse öfke de basalım. Kıvılcım orada. Kıvılcım hala yaşıyor, eyvah. Tehlikeli. Bizi rezil etme düşmana, dur. Minyonları atalım yeni kule birliği olduğu için. Oo ben ne diyorum, nerede kaldı ya? Güzel güzel. <laughs> Bir de çarpma seni tatlı piç seni. İsme bak Suka, eyvah. Hiçbir şey yapmadı ve hasarda bombacıya aslında çok da gerek yoktu. Dev Goblin'i basmayacağım. Çok agresif olur ve gereksiz bir agresiflik olur. İki kuleyi de aynı indirmiş. Adamın kule birliğinin canı daha az olduğu için, topçu birliği olduğu için hasarda hala öndeyiz ama hiçbir hasar vermedik yani. Kıvılcımla çıkmayı deneyelim. Aslında çarpma, artık çarpmayı anti bile göremiyorum Kıvılcım hani. Belki evrimli değildir. Bakmadım ona, dikkat etmedim. Mega'yı falan uzatmalarda geçebiliriz. Şu an geçemeyiz elbette de.
Hadi seni kandırdılar gene. Adam çarpma atamıyor ya bunu. Neyse. Hadi sen de vur. Sen de göster gücünü. Senin gücün falan var ya. Hadi bakalım. Duvar yıkıcılarla tutar orayı da. Of. Ya adam megayı atmadan da rahat savunuyor. Avcı falan neyse de savunmasını geçmek zor olacak. Şöyle bir oklar atalım. Hmm. Tamam, şimdilik sadece bir kıvılcım atalım. İlk hasarımızı verdik subhanallah. Şöyle megayı çekelim oradan. Tamam. Güzel. Yani. Kıvılcımın gene amını yurdunu birbirine kattılar. Normal normal, bunlar alışık olduğumuz senaryolar. E zaten o ölmüş diye veya görmüyor musun? Neden vurdun ki sen onu? Kıvılcımı bazen diyorum öne mi atsam en azından tanklasa diye de gene bir boka yaramıyor. Hani bunu feda etmek istiyorum bir şekilde ama. Hadi. Mini Pekka vur. Ama nereye değil mi? Bir de o önemli. Bombacı iyi. Bir tane daha. Aslanım be aslanım. İyi. Şöyle soldan çıkalım. Sağ taraftan atak yaparsa tutarım. Avcı vursun. Önemli değil. Hmm. Bir mini Pekka atsak. Yani bir de şövalye atalım. Onu çarpmayla tutacak. Kıvılcım oraya zaten kart dönsün diye atmıştık. Mini Pekka öne geçmez değil mi? Tamam, geçmedi. Güzel. Mega şövalye atacak. Kıvılcım atmış bile. Gerçi Kıvılcım'a çok ihtiyaç da yokmuş orada biz. Bir de mini Pekka atsak şöyle. Hayret, Kıvılcım doğru yeri gördü. Yapma be. Hı? Yapmasan mı? Hızlandı bir de piç. Bunu durdurmak mümkün değil artık. Şöyle bir mini Pekka atalım.
Bir tanesi vuracak ama biz şöyle bir atağa çıkalım. Hasar olarak hala üstünlüğümüz sürüyor da özellik basar orada. Vur artık Kıvılcım. Çarpma atıp mahvetmesinden korkuyorum durumu. Tamam, güzel. Tamam, şimdi sağlam bir atağa tekrar çıkalım. Zaten on bir saniye kalmış. Şu an onun o sol taraftan bir atak deneyebilir. Onun önüne geçmek için şöyle bir de öfkemizi bassak. Tamam, rakibi tebrik edelim. Rakibi tebrik edelim. Bugün şu an e, bugün içinde gelen en normal eşleşme buydu bu arada. En normali buydu. Yani en az anti olan buydu. İyi bari. Diyorum ya artık hani evrimli çarpmayı falan böyle çok anti gibi bile görmemeye başladım. Tamam, şimdi bir diğer maça geçelim. Ahbar Ami geldi. Evrimleri hızlı döndürelim. Bu arada hani şu kule eşleşmesi bari biraz adil olsa ya. Bu Prenses Kulesi'ni kullanan illa vardır mesela, değil mi? Hani neden sürekli karşımıza bu Düşes Kulesi veya Topçu Kulesi geliyor bu hesapta acaba? Hani diğer hesapta da biz de Düşes Kulesi kullanıyoruz da. İşte arkadaşlar oyunun yapımı Çin olunca, şimdi bunu neden söylüyorum? Adamlar yarasa çorbası değil de et tüketebilsin diye her türlü ahlaksızlığı yapıyorlar para kazanmak için. Bunun bedelini de biz ödüyor. Yalnız ben oklar attım be güzel kardeşim. Şövalyeyi kendi kendine attın sen ama. Neyse. Kıvılcım sen bizimki önce vursun. Ama adam aynı zamanda enerjiyi toplamadı ki. Sen niye bekliyorsun? Amına koydum. İkiniz de Kıvılcım değil misiniz? Geri zekalılar. Bizimki enerjisini hızlı topladı. Adam gitti bizim şövalyeye vurdu bir tane. Gene enerjisini topladı. Bizimki mal mal bakıyor avel avel. Ya şu piçin kalesine hasar vuralım bari. Sinir oldum ya. Ay lanet gelsin böyle oyuna be. Çekemeyiz. Çok bekledik. Bir de bombacı atalım. Neyse. Gelip Kıvılcım'a vurmaz değil mi bir tane? Hı. Bizim kule birlikleri çünkü müdahale ederler. Bizim o aptal kule birliklerimiz. <clears throat> Minyonlar atmadım ama atsam da pek bir şey değişmeyecekmiş. Yani böyle neyse. Vurdu zannettim ama yapacak bir şey yok. Vursa da vuracaktı tabii yani. Dev hayvan attım öne. Şöyle güzel bir öfke. Tamam, özellik bastırmadık onu. Oh be. Biraz hasar verdik en azından. Tabii maçı garantilemedik henüz de. Güzel. Şu maç mesela bir evrimli çarpmam olsa var ya. Şöyle onu çekelim.
Şimdiden öfke çevirmeye başlayalım. Tamam, bir de bombacı atalım. Şövalye. Hmm. Okları tekrar atacağız. Vallahi dev goblin mecburum şu an. Tamam, oklarım döndü. Rakibi tebrik edelim ilk önce. Tebrik etmeden ben maçı almayı sevmem. Rakibi tebrik edelim. Bir an oklar almasaydı var ya, mal gibi kalacaktık. Acayip kötü kalacaktık. İyi bari en azından bu maçı da aldık. Arkadaşlar videoyu uzun tutalım. Ondan önce de bir büyülü sandık açalım. Belki bir uğur getirir. Evet. Ee, balıkçı hariç ne çıkıyorsa çıksın. Sıkıntı yok. Tamam, mezarlık. Maksam olur. En azından bin beş yüz jeton veriyor. O da güzel. Kötü bir şey çıkmadı. Şuradan sandığı açabiliyor muyuz? Açabiliyorum. Hadi buradan da bir şey. Parçacık verecek herhalde gerizekalı gene. Keşke parçacık verseymiş. Bu kutu ilk geldiğinde böyle güzel bir şeyleri falan yalandan çıkartıyordular. Hani insanlar oyunu indirsin diye. Ondan sonra sadece altın vermeye ba- vermeye başladı. Tamam, şöyle bombacı evrimi hızlı olsun. Aa, yeni kule birliği. Hayret. Oynayan varmış. Bu Kıvılcım ne? Nasıl denk geliyor lan? Zaten metası değil, bir şey değil. Hani ben video için oynuyorum. Bunlar ne için oynuyor acaba Kıvılcım? Gerçi adamda sadece bu Max'tır. Bizim bu hesapta da sadece Kıvılcım Max. Vallahi bir çarpmayla falan bizimkini sikerler bu. Nasıl malımı tanıyorum görüyorsunuz değil mi? Kıvılcım vur artık ona. Çok güzel. Vallahi adamınki daha hızlı çıktı be gene de. Şöyle şövalye evrimi dönsün ha. Eyvah eyvah, hadi hadi. İki tane siktir boktan mızrak, mızraklının nesini bekliyorsunuz be? Mini Beka bari bir vuruş yap be. Bir de gelip bana it kopuk vuracak. Bak it kopuk bunlar. Zarganalar. <laughs> Şurada emoji atan. Neyse. Neyse bizimkiler de onunla kapışsın. Adam çıktı bu arada. Bizimkiler üstün geldi. Tebrik ediyorum. Nereden tebrik edeyim şöyle? Bizimkilere öpücük göndereyim, onlar anlar. Biz de Kıvılcım'la çıkalım. Adam da zaten Kıvılcım'ı kopyalayıp aynısını arkadan atacaktır yani kalenin yanına. Evet. Bence malın iyisini tanırım ben. Malın iyisini seçerim. Hani böyle pazarda mesela bir meyve görürsün de malın iyisini hemen seçiverirsin ya. Bende de o yetenek var. Malın iyisini hemen seçerim. Bir de ismi böyle salak salak bir şeyse mutlaka seçerim. Bunun vuracağını düşünmüyorum.
Kıvılcımı ayırdı lan. Bu arada adamın kıvı-, bak adamınki mesela bizim bombacıya vururken yandaki de şaşırıyor. E bizim kıvılcım böyle. Biz eğitemedik onu. Tamam şöyle bir öfke atalım. Bu amına koyduğumun zarganalarından bıktım yalnız. Gelip gelip böyle bana hasar veriyorlar ya ve tutacak bir kart da yok doğrudan. Sadece havaya bakan mil-, minyonlar var, onu da atakta kullanıyoruz. Atak yönünü acaba değiştir-, değiştirmemize müsaade edecek mi bakalım. Hala bir şey atmadı, belli olmaz. Atak yönünü değiştirmesini istiyorum şu an ama hadi inşallah internetin gitmiştir lan. Tamam, bundan sonra alamaz maçı bu arada. Tamam şöyle yapalım. Yer çarpması var, çarpması var. Mini P K'yı kitleyip alırsa oldum. Ama gene de belli olmaz. Deneyelim. Bir de öfke basıyorum mini P K'sı için. Bravo diyelim. İnterneti koptu. <laughs> Kahpelikle aldık oyunu. Tövbe estağfurullah yani. Adamın kıvılcımı bir an dönüp vursa ne söverdim. Valla yok ya, emoji atmayalım. İyi oyundu diyelim. Adam zaten internetten buldu belasını. Herhalde internete gitti. Yoksa maçı neden bu şekilde versin? İyi. Dün video atmadığımız için bugünkü videoyu biraz daha uzun tutayım dedim. Videoda herhalde dört maç attık. Ee, üç mi attık? dört mü? dört atmışızdır. Bu da beşincisi olsun. Evet. Umarım kaybetmeyiz. Yani boşu boşuna girmiş olmayız. Şöyle şövalyeyle çıkalım. Evrimleri hızlı döndürmek her zaman için a-, çok iyi avantaj sağlıyor. Tamam şöyle güzel bir öfke atalım oraya. Tamam şimdi hasara göz yumalım. Sadece biz kıvılcıma çıkalım. O fişekçi zaten gebermeyecek bu arada. Ona yani yapacak eyvah eyvah ya. Ya dur artık. Dur artık hadi bakalım dur artık. Sen eziksin sen. Pembe kafalı aptal bir fişekçiden başka bir şey değilsin. Diyelim onu birazcık böyle psikolojik olarak yıpratmak istedim orada fişekçiyi. Şöyle çıkalım bakalım. Bizim kesin kıvılcımı sikerleyecek kartı var mini P K'ya öyle çıktıysa. Aptal o. Neyse. Bravo diyelim bravo. Bunun psikolojisini bozmakta fayda var. O kale enerjisini sana toplatmayacağım. O kaleyi sike sike vereceksin. Tamam şöyle öfkemizi de basalım. Yo yo vereceksin o kaleyi. Bombacıyla alırım bombacıyla. Merhamet etmem. Onu öldüreyim hem de ana kuleni açayım senin. Biraz önce az zulüm olmadı o kızıl kahpe başıma. Evet. Arkadaşlar maçı garantilemedik. Sadece durumu bire bire getireceğiz. Bu kadar hasar verdi. Bunun devamını getirir. Bizim amacımız ikinci tacı sökmek. İkinci tacı söktüğüm an garantileyeceğim maçı. Evet. E, bu arada size tazıyla tavşan hikayesini anlatmış mıydım? Büyük ihtimalle anlatmadım. Bilerek soruyorum bu soruyu. E, o yüzden anlatacağım için soruyorum yani. Tazıyla tavşan sürekli böyle ormanda yarışıyorlarmış. Tazı deyince aklınıza oyundaki bu aptal aptalsı gelmesin bu arada. Normal, gerçek hayvan anlamında tazıdan bahsediyorum. Neyse yarışıyorlarmış ama tavşan sürekli tazıyı geçiyor.
Tazı artık dayanamamış ya demiş. Be tavşan demiş. Küfretmemiş tabii. Be tavşan demiş sadece. Benim bacaklarım senden daha uzun ama demiş. Sen hep beni geçiyorsun lan demiş. Bu nedir bunun hikmeti demiş. Ondan sonra tavşan da demiş ki çünkü demiş. Sen demiş hep başkaları için koşuyorsun. Bense kendim için demiş koşuyorum demiş. Öyle deyince tazı aa demiş. Biz de bundan sonra o zaman kendimiz için çalışalım demiş. Ne alaka şimdi? Bunu oyunda neden söyledik derseniz. Arkadaşlar videoda boşluk olduğu zaman insanlar videodan çıkıyor sıkılıp. Ben de böyle saçma sapan şeyler anlatmaya başladım yani. Bunun önünü erken kesmekte fayda var. Gerçi erken mini Pekka vur lan ikinciyi. Aferin. Öfkeyi sola bakmaktan geç attım bu arada gerçekten. Eyvah. Neyse mini Pekka döner tabi de. Tamam tamam güzel. Gerçi mini Pekka'yı buraya attık. Bu adam şimdi mahvedecek bizi. Kıvılcımı atmamız gerekiyordu şu an. Lan hadi öldürün şunu ya. Tamam şöyle yapalım. Artık hiçbir şey de yapamaz. Yaparsa da zaten şöyle ipneliğine şuradan çıkıyorum. Heh, bunu tahmin ettiğim için çıktım da çok geç attı bu arada. Rakibi tebrik edelim. İyi oyundu diyelim. E, çünkü o da gayet centilmence yarıştı. Şöyle tebriğimizi arttıralım birazcık. Evet. İzleyen herkese çok teşekkür ediyorum arkadaşlar. Videoyu uzun yapmaya çalıştım. Beğenip abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.